Rick and Morty, her soruna bir çözümü olan çatlak bir bilim adamı dede ile saf bir torunun kozmik maceralarını anlatan komik, sıra dışı, absürt bir çizgi dizi. Tabi komik olduğu kadar kullanılan argolar nedeniyle sert bir tarz olduğunu da vurgulamak gerekiyor. Rahatsız edici gelebilir. Neden bu diziden bahsediyorum? Bu absürt dizinin birinci sezon altıncı bölümünde konumuzla alakalı şöyle bir diyalog geçiyor. Jerry, evsiz insanların ev sahibi olmasını ister misin? Evet. Peki onlara ev yapacak mısın? Hayır. O zaman evet demenin ne faydası var? iki bin on bir yılında encodeum nokta com'da yayınladığım bir yazıda bir şeyi istemek ile istediğini söylemenin birbirinden farklı şeyler olduğunu, bir insanın ben şunu istiyorum, bunu istiyorum demesinin o şeyi istemiş olduğunu göstermediğini yazmıştım. İzlerken o aklıma geldi, hoşuma gitti. Bununla başlayayım istedim. Aslında örneğini verdiğimiz bu diyalog bilinçaltı muhasebesinde şöyle ilerliyor. Jerry, evsiz insanların ev sahibi olmasını ister misin? Bu durumun yapılabilirliği yok. Neden hayır deyip kendimi kötü göstereyim ki? Peki bu iş için sorumluluk alacak mısın? Aha, iş ciddiye bindi. Yok, o kadar da değil. O zaman evet demenin ne faydası var? Yani sorumluluk almayacağın şeyi istemiş de sayılmazsın. Ama tabi lafta istiyorum demek de insana bir şey kaybettirmez, değil mi? Öyleyse bak, istiyor musun sorusundan önce olumlu bir ifade geçmişse evet de geç. Bu örnekte istiyorum diyen durduk yere bunu söylemiyor elbette. Bir soru karşısında böyle diyor. Zaten aslında sorunun ana kaynağı da bu. Bir insana istiyor musun diye sormak. Ne cevap vermesini bekliyorsun ki? İş ciddiye bindiğinde ortaya çıkar ne isteyip istemediği. Sormaya gerek yok. Ki insanların istekleri de çoğunlukla çıkarlarından ibarettir. Onun için bir avama ne istiyorsun diye sorarak propaganda şansı vermek yerine, isteğin için olumlu manada ne işler yapıyorsun diye sormak doğru olandır. Neyse. Tabi sadece sorulan soru karşısında değil, bir de durduk yere bir şeyler istediğini iddia eden, hatta bir istek üzerinden slogan atan, bu şekilde kendini göstermeye çalışan insanlar da olabiliyor. İddia ettikleri isteklerin içini kurcaladığında ise ne öyle bir isteği ne de o isteğin gerçekliğini görebiliyorsun. Hatta kimi zaman masumane istek diye pazarlanan şeylerin altından çok kötü şeyler de çıkabiliyor.
Ayrıca bir insanın bir şeyi isteyip istemediğini ölçebilecek, tespit edebilecek bir metot mu var da devamlı olarak insanlar bir şeyler istediklerini başkalarına söylemeye çalışıyorlar? Bu meselenin can alıcı yeri de orası zaten. Dediğini yanlışlayabilecek bir metot olmaması insanların kendilerini güvene alıp bu kadar cesurca istiyorum temalı konuşmalarını sağlıyor. İşte bu kendini güvene alma durumunun en genel ifadesini insanların ilgi gösterdiği çok ciddi gündem konulara ilgiyi üzerine çekebilsin diye tahrik ederek giren ve bilinçaltı muhasebesinde de haddini aştığının farkında olan avamın iş ciddiye binerse bir kaçış yolu bırakması olarak adlandırabiliriz. Çok üstü kapalı konuştuk, şimdi biraz somutlaştıralım. Bir şeyi istediğini söylemek, bir davaya inandığını söylemek, kötü şeylerden bahsedip akabinde bunlara karşı olduğunu söylemek yanlışlanamaz şeylere örneklerdir. Kimsenin bir şeyi hakikaten isteyip istemediğini ya da bir şeye karşı olup olmadığını ölçemezsin. Ölçemezsen de yanlışlayamazsın. E yanlışlanamıyorsa meydan senin. Hazırla beylik laflarını, aç ağzını yum gözünü. Mesela insanların can verdiği, dolayısıyla herkesin ilgi göstereceğini bildiğin çok ciddi konulara insanları tahrik edeceğini bildiğin saçma sapan laflarla gir, baktın toplumsal nefreti üzerine çekiyorsun, ya ben zaten iyi şeyler istiyordum de çık işin içinden. Onun için çok ciddi konulara ilgiyi üzerime çekeyim kafasıyla insanları tahrik ederek müdahil olanları en başta hiç ciddiye almamak doğru olandır diyeceğim ama bu tip lafları önemli bir şeymiş gibi göstermeye çalışan propagandacılar da boş durmuyor. Buna bir örnek olarak P K K terörü ve terörle mücadeleyle ilişkilendirilmeye çalışılan barış kelimesiyle bu kelime üzerinden bir isteğin beyan edilmesi verilebilir. Sanki ortada bir savaş varmış gibi, barış istenebilecek bir durum varmış gibi, barış istiyoruz vurgusuyla bir sürü gösteriler yapılıyor. Nedense Türkiye'nin batısında medyanın ilgi göstereceği yerlerde. Barış kelimesi savaş kelimesini çağrıştırır ya, işte bu tip eylemleri organize edenlerin hedefi terör örgütü konusu açılınca akla terör değil savaş kavramını getirtebilmektir. P K K'yı uluslararası kamuoyunda terör örgütü olarak değil, savaşan bir örgüt olarak algılanmasını sağlamaktır. Yani terör ve terörle mücadele meselesinde hiçbir yeri olmayan, olmadığı için altı bomboş olan barış kelimesinin adi suç şebekesi yandaşlarınca ısrarla kullanılması, P K K katliamlarını terör değil, savaş adı altında, P K K'nın kendisini de terör örgütü değil, savaşan bir örgüt olarak pazarlayabilmek içindir.
Barış diyoruz. Bak sen de barış diyorsun. E barış yapılacaksa demek ki ortada terör değil bir savaş var. Savaş varsa demek ki P K K bir terör örgütü değil. Algısını oluşturma çabasıdır bu yapmacık söylemlerin hedefi. Onun için dikkat ederseniz bu tip eylemler P K K'nın bombalar patlattığı bölgelerde değil, batıda, büyük şehirlerin medyatik meydanlarında yapılır ve bu tip bir eylem sırasında ise terör örgütü hiçbir şekilde protesto edilmez, hedef alınmaz. Ve inanın öylesine içi boştur ki ezbere söyledikleri bu yapmacık laflar, ciddiye alıp biraz sorgulasan gördüğün manzara karşısında sinir krizi geçirebilirsin. Ben barış istiyorum diyor. Hemen şimdi barış. Ya ne istiyorsun? İstediğin şey tam olarak ne? Barış. Haydi barışa bir şans verelim. İşte o ne? Ne var o kelimenin altında? Barış var. Barış istiyorum. Tamam, şimdi barış kelimesini kullanmadan bir derdini anlat bakayım. İşte tüm bu alavere dalaverenin farkında olan terör yandaşları bu tip eylemlerde boy gösteren tek grup değildir. Doğrudan P K K'lı olmayan, hatta işler ciddiye bindiğinde de yedekte tuttukları ben P K K'lı değilim ki zaten kartı ile işin içinden de sıyrılabilen bir grup daha vardır. Zaten bu videodaki asıl konumuz da bunlardır. Bir terör örgütü propagandacılarıyla yan yana gelme gibi bir rezilliğe imza atan, bir terör örgütü için kendini yalancı sahtekar durumuna düşüren ve gerçekten doğrudan P K K'lı da olmayan bu ikinci grubun kendileri neden bu duruma düşürdüklerini anlayabilmek için önce sinematografikliğin ne olduğunu anlamamız lazım. Dikkat ederseniz barış kelimesi sadece savaşı çağrıştırmakla kalmaz. Sinematografik bir tadı da vardır. Kavgalara, savaşlara karşı çıkan sözde iyi insan olma, belki zalim otoriteye boyun eğmeyen insan olma, herkes kötülükten yanayken kendisi iyilikten, güzellikten yana olan isyankar bir film kahramanı olma, sözüm ona farklı olma tadı vardır. Onun için bu işe müdahil olanlar sadece terör örgütü aklaması yapabilmek için katılanlar değildir. Çok ilginçtir, var olduğunu sandıkları sinemografiklikten nasipleniriz ümidiyle bu meseleye bu şekilde giren o insanlar, belki P K K'nın patlatacağı bir bomba ile ya da atacağı bir yanıcı madde ile kendi hayatını ya da bir yakınını kaybedecek de aynı insanlardır. Buna rağmen P K K meselesi üzerinden verebileceklerini sandıkları sinemografik görüntü öyle cazip gelir ki, kendilerine zarar veren ve verecek bir örgüt için propaganda yapar, yalan söyler bir halde bulurlar kendilerini. Neden sinematografik görüntü için P K K meselesini kullanır ki bu insanlar?
Çünkü üniformalı insanlar genelde popülist filmlerde kötü insan olarak resmedilirler. Tabi seyirciyi gazlayabilmek için de üniformaların karşısında da iyi, mazlum, süper insanlar olur. Dolayısıyla kendini sinematografikliğe fazla kaptırmış biri için üniformalı insanlara karşı çıkmak, otoriteye karşı çıkan insan görüntüsü vermek manasına gelir. P K K meselesine de bu durumu yaşamak için girerler ama işin gerçekliği böyle değildir. Bu P K K meselesi böyle bir şey değildir. İşin gerçekliğinde bir tarafta şerefiyle namusuyla yaşayan, hayduta göz açtırmayan, hepimizin ihtiyaç duyduğu güvenlik hizmetini yapan sorumluluk sahibi insanlar, öteki tarafta ise tarihin en alçak adi suç şebekesi P K K terör örgütü vardır. İşte sırf P K K meselesinin gerçekliği, sinemografikliği sağlayamıyor diye yaşanan olayları manipüle edip P K K'ya güzelleme yapıp güvenlik güçlerine ise iftiralar düzer. Yani vermeyi hayal ettiği görüntüye uyusun diye zulüm yapmaktan başka bir şey bilmeyen bir katil sürüsünü mazlum durumuna sokmaya çalışıp vazifesini yapmaya çalışan güvenlik güçleri hakkında ise söylemedik yalan bırakmaz. En sonunda da bu hiçbir gerçekliği olmayan kendi hayal dünyasında kendisini araya sokup otoriteden hesap soran insan görüntüsü verebildiğini zanneder. Kendi hayal dünyasının palavralarına inanmayan insanların yaptıklarının hesabını soracağını hissettiğinde de ya ben zaten barış istiyordum deyip işin içinden çıkmaya bakar. Bir iki hafta önce bir çocuğun ölüm haberi geldi. Önce çocuk üzerinden demagoji kastılar, sonra P K K'lıların roket atarla öldürdüğü ortaya çıkınca hemen sessizliğe bürünüp olayı kapattılar. Çünkü bunun sinematografik tadı yokmuş. Ona göre P K K'nın hedef alarak öldürdüğü askerinden doktoruna, öğretmeninden çocuğuna bunca insanın sinematografik tadı yok ama hiçbir şekilde hedef alınmadığı halde bir güvenlik gücü tarafından zarar görmüş birisinin sinematografik bir tadı varmış. Nasıl yani? Hedef gözetmeksizin herkes öldürülüyor diyorsun öyle mi? Yo, işin gerçekliği hiç de öyle değil. Güvenlik güçleri kanun ve hukuk çerçevesinde dünyanın en zor işini yaparak sivil insanları, çoluk çocuğu hedef yapan teröristleri tespit edip etkisiz hale getirerek huzuru ve güvenliği getirmeye çalışıyor. Ve bu uğurda da telafisi olmayacak şekilde canlarını veriyorlar. Ki burada ola ki bir masuma zarar gelse de suç güvenlik görevlisine değil, onları hedef yapana aittir.
Ayrıca yine aynı kişiler tüm bu yaptıkları yetmezmiş gibi bir de üstüne okuldan, dersten kaçan, adil hayat mücadelesinden kaçan, anasının babasının bile sahip çıkmadığı, cehaletten başka hiçbir şeyi olmayan, arkadaş gazıyla örgüt batağına saplanmış ve bu şekilde katil olup katil olarak ölen militanlara kendilerini bile hayrette bırakacak metiyeler düzmeyi de ihmal etmez. Onlarda özgürlük ateşini görüyorum. Örgüt militanı da vay be ben de özgürlük ateşini görüyorum diyor içinden. Suratlarında haklı nefreti görüyorum. Güzelleme kastıkları çoluk çocuğun bir kısmını görüyorsunuz şu anda. Bunlar üzerinden sinemografiklik yapmaya kalktı ya bir kere. Tabi en sonunda askerimizi, polisimizi, öğretmenimizi, doktorumuzu, haraç vermeyeni, boyun eğmeyeni katleten bir katil sürüsünün ne mal olduğunu gizlemeye kalkma noktasına kadar varıyor yedikleri halt. Az önce de dediğimiz gibi eğer bu noktada bir terör örgütü için yalan söyleyen insan olduklarını önlerine alenen döken biriyle karşılaşırlarsa, ya ben zaten barış istiyordum deyip kaçmanın yoluna bakıyorlar. Yani barış kelimesiyle sinemografikliği, iş ciddiye binerse istiyorum kelimesiyle kaçış yolunu sağlıyorlar. İnsanları katleden, işlemediği adi suç kalmamış tarihin en alçak adi suç şebekesine arka çıkıp sonra da hiçbir şey yapmamış gibi bu işten sıyrılabilir mi insan? Tabii o da ayrı bir soru. Şimdi son olarak terör ve terörle mücadele konusunda kısa kısa notlar düşüp bitirelim. Savaş, kıyafetleri, flamaları belli, uluslararası savaş hukukuna uyan iki ülke arasında yapılır. Her eline silah alıp sağa sola ateş edene, bomba döşeyip patlatıp kaçana savaşıyor denmez. Terör örgütleriyle müzakere ya da barış yapılmaz. Eğer böyle bir şey yapılırsa yapılan şeyin adı müzakere değil, suç ortaklığı olur. Yapmaya kalkan kişinin yaptığı sadece teröre ortak olmaktır. Kendini teröristlerle aynı seviyeye düşürmektir. Barış eylemi diye isim taktıkları şey terör örgütü aklama çabasıdır. Barış kavramı savaşla bağlantılı bir kavramdır, terörle değil. Bu tarz eylemlere katılanların bir bölümü doğrudan terör örgütü propagandası için bunu yaparken, avamlar da sinemografik cümle kurar, ilgi çekeriz ümidiyle katılmaktadır. Fakat iki grup da yalan söyleme konusunda ortaktır. Terör örgütünün beslendiği tek kaynak cehalettir. Nasıl lisede dersten kaçmak, sorumluluklarından kaçmak tatlı geliyor ve bu şekilde sen en fazla internet kafe benzeri yerlerde vaktini boşa harcıyorsan, Güneydoğu'da bunu yapanlar P K K denen lağım çukuruna batmaktadır. Örgütün tek kaynağı bu arkadaş gazına gelen sahipsiz cahil kitledir. Örgütün beslendiği başka hiçbir sosyal siyasi sebep yoktur.
Örgütün altyapısı senin yüzünde özgürlüğün ateşini görüyorum. Suratında haklı nefreti görüyorum. Tadında sinematografik cümleler ile kandırılıp katil yapılmış insanlardan oluşmaktadır. Peki terör örgütüne katılımları engellemek için hukuki olarak veya başka bir şekilde hiçbir şey yapılamaz mı? Yapılmıştır. doksanlı yıllarda etkin pişmanlık yasası çıkartılmış, örgüte katılıp hiçbir adi suç işlememiş kişi anında serbest bırakılmaktadır. Bunun ötesinde yapılacak hiçbir şey yoktur. Daha fazlasını yapmak, az evvel de dediğimiz gibi sadece teröristle suç ortağı olmaktır. Peki silahların susmasını istemek suç mu? Tüm güvenlik güçleri de bunun için uğraşıyor zaten. Teröristleri etkisiz hale getirerek terörün silahını susturup adalet ve güvenliği tahsis etmeye çalışıyor. Yani böyle bir şey istediğini söyleyen kişi askerden polisten daha farklı bir şey istemiş olmuyor. Eğer ki silahların susması konusunda az biraz samimiyetin varsa, ilgi çekeceğim diye güvenlik güçlerine iftiralar düzmek yerine bunu görüp adaletin yanında olursun.